Herkese merhaba. Bu hafta yirmi beş ve otuz bir Mart haftasını konuşuyoruz. Siz sevgili akrep ve yükselen akrepler için. Bu hafta sizin için çok önemli bir döneme işaret ediyor bir defa. yirmi beş Mart'ta gerçekleşecek Terazi burcunda bir ay tutulmasıyla haftaya merhaba diyoruz. Şimdi bu tutulma sizin on ikinci evinizde meydana geliyor. Bu da ne demek? Gizli kalmış duygularınızı, bilinçaltınızı ve içsel dünyanızı ön plana çıkartacak demek. Bu dönemde duygusal olarak böyle daha hassas olabilirsiniz, kırılgan hissedebilirsiniz, kendinizi korumak ve duygularınızı birazcık saklamak isteyebilirsiniz. Başkalarıyla pek paylaşmak istemeyebilirsiniz. Bu ay tutulması özellikle tabii ki Venüs'ün Balık burcundaki konumuyla ilişkili olarak yeni aşkların ve ilişkilerin tabii ki başlangıcında işaret ediyor sizler için. Güzel bir tutulma size yarıyor. Ancak Mars'ın da bu etkileşimde yer alması riskli yatırımlar ve çocuklarımızla ilgili önemli gelişmeler anlamına da gelebilir. Tabii ki evli akrepler için diyorum. Bu süreç böyle bazı akrepler için evlilik kararı alabilecekleri veya mevcut ilişkilerini bir üst level'a taşıyabilecekleri bir dönem de olabilir tabii ki. Venüs ve Satürn'ün kavuşumu var aynı zamanda. Bu da biraz sağlıkla ilgili meselelerin ön plana çıkabileceğini göstermekte ki bazı akreplerin böyle ameliyat veya diyet gibi konularla meşgul olabileceğini de aslında gösteriyor. Tabii ki Nisan'ın ilk haftası bir Merkür'ümüzün bir retro süreci başlayacak. Bu da sizin günlük rutinleriniz, iş planlarınız, sağlık konularınız üzerinde etkili olacak. Yani günlük işlerinizde birazcık darbe vurabilir bu. Bursa retro sürecinde özellikle sağlığınıza çok dikkat edin. Yarım kalmış işlerinizi tamamlayın. Gelecek planlar için asla hazırlık yapmayın. Gelecek planlarınız için pardon hazırlık yapın ama adım atmayın. Tutulma yöneticisi olan Venüs ve Mars'ın sizin beşinci evinizde olması size yeni ilişkiler getirecek, aşk da getirecek ve çocuklarınızla da ilgili evli akrepler için diyorum tabii. Mutlu gelişmeleri de müjdeliyor aslında. Ancak bu süreçte kendi değerinizi bilmek, böyle korkularla yüzleşmek ve kendi e, içinizdeki güzelliği kabul etmek de gerçekten çok önemli. Kendinize olan güveniniz bu dönemde karşılaşacağınız aslında her türlü zorluğun üstesinden gelmenize bir defa yardımcı olacak sevgili akrepler. Şimdi tutulmanın getireceği değişim ve dönüşümler özellikle Haziran ayında daha da belirgin hale gelecek. Yani bu Haziran ayında ama tutulmadan sonra biliyorsunuz bir e, Nisan'ın ilk haftasında sekiz Nisan'da da bir Koç burcunda bir güneş tutulmamız da var. Şimdi bu tutulmanın etkileri bu hafta sizin Çocuklarla ilgili konularda dedik önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Aşk ve ilişkide size güzel şeyler getirebilir. Tabii ki bir de Merkür Retrosu eski aşkları da geri getirebilir. Ama e, burada tabii ki e, ne yapmak istediğiniz size bağlı tamamen. Son olarak bu dönemde yaşanacak olan kadersel yol ayrımları ve hak edişler var tabii ki. Hayatınızda yeni başlangıçlara kapı aralayabilirsiniz. Ama adım atmayın. Retro sürecinde adımınızı atabilirsiniz. Gizli kalmış konuların açığa çıkabilir bu dönemde. İçsel bir şifalanma süreci başlayacak zaten sizin için. Kendiniz için bu dönüşüm sürecini ve içsel gücünüzü kullanın. Gerçekten çok güzel bir zamana adım atıyorsunuz sevgili akrepler. Umarım gezegen etkilerini bu hafta yönetebileceğiniz bir hafta olmasını sizler için de temenni ediyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.